Çevre sorunları, doğal süreçler ve insan faaliyetleri sonucunda çevrenin zarar görmesi, kirlenmesi ve ekosistem dengelerinin bozulması olarak tanımlanır ve bu sorunlar hem doğal olaylardan hem de insan kaynaklı faaliyetlerden kaynaklanabilir. Nüfus artışı, kentleşme, sanayileşme, teknolojik gelişmeler, tarımsal faaliyetler, ulaşım ve enerji üretimi çevre sorunlarının başlıca nedenleri arasında yer alırken, fosil yakıtların kullanımı atmosfer, su ve toprak kirliliğine yol açarak ekolojik dengeleri bozmakta ve insan sağlığını olumsuz etkilemektedir. Petrolün çıkarılması, taşınması ve kullanımı sonucu hava ve su kirliliği meydana gelir, deniz ekosistemleri zarar görür ve termik santrallerin bacalarından çıkan gazlar asit yağmurlarına, tarım ürünlerinde verim kaybına ve solunum yolu rahatsızlıklarına yol açar. Tarih boyunca yaşanan büyük petrol tanker kazaları, deniz ve kıyı ekosistemlerinde ciddi zararlar oluşturmuştur ve küresel ölçekte sera gazlarının birikimi küresel ısınmaya, buzulların erimesine, deniz seviyesinin yükselmesine ve iklim değişikliklerine neden olmuştur. Ayrıca ozon tabakasının incelmesi, dünyayı ultraviyole ışınlarından koruyamamasına yol açarak deri kanseri vakalarını artırmakta ve bitkiler ile deniz canlılarında hasara neden olmaktadır. Asit yağmurları ise hava kirleticilerinin su buharıyla birleşmesi sonucu oluşmakta, toprak asitlenmesine, orman zararına ve su kirliliğine yol açmaktadır. Bu çevre sorunlarına karşı sürdürülebilir çözümler geliştirmek önemlidir ve yenilenebilir enerji kaynakları bu çözümler arasında ön plana çıkmaktadır. Güneş, rüzgar, hidroelektrik, jeotermal ve biyokütle enerji kaynakları çevre dostu ve sürdürülebilir enerji üretimi sağlar. Geri dönüşüm ise atıkların ikinci bir ham madde olarak kullanılmasıyla doğal kaynakların korunmasına, enerji tasarrufuna, atık miktarının azalmasına, çevre kirliliğinin önlenmesine ve ekonomiye katkı sağlamaktadır ve kağıt, karton, plastik, metal, cam, ahşap, elektronik atıklar, pil, akü ve bitkisel yağ geri dönüştürülebilen başlıca atık türleridir. Bireysel sorumluluklar da çevrenin korunmasında kritik rol oynamaktadır. Geri dönüşüm kutularına atıkların ayrıştırılarak bırakılması, enerji verimli cihazların kullanımı, gereksiz enerji tüketiminden kaçınılması, toplu taşıma, bisiklet veya yürüyüş gibi çevre dostu ulaşım yöntemlerinin tercih edilmesi ve bilinçli tüketim alışkanlıkları çevreye duyarlı bireylerin uygulayabileceği başlıca önlemler arasındadır. Bu kapsamda çevre sorunların